Merhaba arkadaşlar, ben ve bugün Minecraft Hunger Games oynayacağız. Başka bir bölümde daha beraberiz veya eski etkinliğimizi yapalım. Gözümü kapattım yine. Türkiye Kazakistan maçını kazandık. bir sıfır. Arda Turan attı. Benim adım da neyse dalga geçtim. Burada helal olsun Türkiye'ye diyelim, gözümüzü kapatalım ve hangi tikin gelirse o. Bastım. Bu gelmedi işte. Bir daha bastım. Bastım. Yok, aynı skin'i kullanmıyoruz dedik beyler. Bir daha basalım. Oo, bastık. Oha. Oo, oo, bastık. Ha, tamam. Kardeş bir skin geldik. Güzel. Onu kullanalım. Kazandık arkadaşlar Türkiye milli takım olarak. Evet, açılar yine. Sky Block oynamak istiyoruz. P F'e gireceğim açılması. Evet, Türkiye kazandı arkadaşlar. Maçı izleyemedim. Maalesef. İzlemek isterdim ama işte zamanı olmadı. Ya. Ama kazandığımızı şükrediyorum. Eğlenmedik ya çabuk. Şu şurayı alacağız abi. Önceki maçlarda hangi kişiye eğlendiğimizi bilmiyorum, hangi rakibe. Abi şöyle değil ya. Abi hadi. Çanta alsak ne olacak? Şu kedi de seçemiyoruz. Al işte. Gene buraya. Ama Kazakistan maçında beyler. Aa, chest var yukarıda. Play. Gidelim aynen. Şu an için mutluyuz abi. Orta nerede duruyor? Ben bu map'i hiç bilmiyorum. Orta neresi? Orta nerede? Mübarekler. Dur abi, iki kişi miyiz ya? Az. Büyük sıkıntı. İki kişiyiz. Şöyle yardıralım. Bahçesin biri burada zaten. Buradan görüyoruz bütün. Mübarek. Orta yok herhalde abi burada. Bir de giden şeyler bende çanklar yüklenmiyor, orada bir orta var. Anlamadım. Bir de başlasın oyun. Ha. Hemen şuradan. Keşke lakta kalmaz. Hay ya lagına.
Kim kazandı? Aa, biz kazandık. Vay be. Beleşe para beyler. Beleşe para. Herkes bukta kaldı, biz kazandık. Vay anasını, o nasıl bir şeydi? Hiçbir şey anlamadım valla. Çık çık ya, çık çık. Hiçbir şey anlamadım valla. O neydi abi ya? Saçmalık. Mesela finish game olarak olana kadar biz böyle bak. Life bot, kalp, life, life. Oğlum yok mu la? Play'e bastım. Hay Allah'ım. Dur ben bastım. Ha, game aynen. Al işte burayı da sevmiyorum ben. Karşımızda eleman var mı? Aa, he, varmış. Ortada. Şurada kaç. Şurada şarkı. Şurada benim var. Burada kimse yok. Ben bunu açacağım. Güzel güzel. Direkt fokuslanmayı planlıyorum. Mübarek. Mübarek inşallah pro değildir ya. Burada bir chest var. Aha bak bakalım. Şurada bir eleman duruyor. Şurada bir chest var. Vah. Ortada chest olan yere hayranım. Bunu nasıl alacağız la? Ha, blok koyacağız. Blok koy diyorsun yani. Neyse. Ne oluyor abi? Herkes quit. Mübarekler. Ha. O ne yapacak zannettim de. Mübarek olma. Bizim eleman nerede? Direkt ortaya mı yardı? Oyundan çıkmış bala bak. Bendeki bak. Şöyle bunları alacağım o kadar. Şöyle şunlardan da varmış. Gereksiz itemları almayacağım. Çünkü gereksizler. Kola.
Aha sekiz kat topu. Altın kılıç. Odun odun at. Siz gelin. Şöyle al abi. Ötekisinden inşallah bir gözlük çıkar abi. Aha üç tane ayrı kask çıktı. Yok anam. Taşı al. Mübarek taşı. Şunu kullanarak pantolonu bana göz. Fakir. Fakir Arda. Ne ne. Ne ne. İnşallah buhta kalmamayız. Kalmayız. Dileğiyle yardıralım. Evet gidiyoruz ortaya mübarek. Şey, lakta kalmayalım dileğiyle. Yalnız millet ah bir eleman orada. Bir eleman o chest'e yardırmış. Hemen sesini alırım. Abi bu düşmüyor. Düş la. Evet. Geberttik elemanı. Wooden Sport. Sport. Oha sandı. Oha. Vay. Gelme la. Gelme. Allah. Abi lakta kaldım. Adam ballı. Lan lakçı. Evet kazandık arkadaşlar. Kazandık. Dur. Af kaybetmiş. Hadi ben de. Evet arkadaşlar bu bölüm sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Lavda yatıyoruz.